Nihayet tüm sahabelerin harıl harıl çalışıp altını üstünü temizlediği ve daha sonra inşaatına giriştiği Mescid-i Nebevi arz-ı endam ediyordu. İslam'ın tam ortasındaydı. Durup dinlenmeden yapılan çalışma neticesinde Mescid-i Nebevi'nin inşası kısa sürede, kısa zamanda tamamlandı. Her türlü süsten uzak, dört duvarı kerpiçten olan bu kutsi mabedin tavanı yoktu. Mescid-i Nebevi ilk inşaat sıralarında 1022 metrekareydi. Kıble o zaman Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya yönelikti. Mescid-i Nebevi'de şu an bulunan yeşil halıların olduğu alan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evimle minberimin arası cennet bahçelerinden bir bahçedir dediği yerdir. Dörtgen şeklindeydi ve üç kapısı ile bir mihrabı vardı. Mihrap yerine sıra halinde hurma gövdeleri dizilmişti. Minberi yoktu. Sadece Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hutbe okurken dayanmaları için bir hurma kütüğü bulunuyordu. Sonraları sahabelerin arzusu üzerine üç basamaklı bir minber yapıldı. Mescid-i Nebevi değişik tarihlerde tadilat görerek bugünkü şeklini almıştır. Hatta bu minberde enteresan bir ağlayan direk hikayesi var. Onu inşallah anlatayım size. Ağlayan direğin hikayesi Hanini Ciz olarak da bilinir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hutbe verirken yaslandığı bir direk vardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu direğe yaslanarak saatlerce sahabe-i kirama iman hakikatlerini, İslam hakikatlerini anlatır, ayetleri izah ederdi. İki ayağı yorulunca bazen bir ayağını dinlendirir, bir ayağıyla ayakta durur, omzunu yaslardı. Bazen o ayağı yorulur, ayak değiştirir, diğer ayağıyla beraber omzunu yaslardı. Sahabe-i kiram Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu kadar yorulduğunu ayakta izah ederken yorgun düştüğünü fark edince aralarında konuştular. Bir marangozluk işinden anlayan sahabeyle beraber üç basamaklı minber inşa ettiler. Daha sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu yapılan mobilya eşyanın üzerine çıkarak onu minber ederek oradan hutbe vermeye başlayınca bir anda sahabe-i kiram içinde hamile bir deve gibi muazzam bir gürültüyle Efendimizin daha önce yaslanarak hutbe verdiği hurma direğinden ağlama sesi geldi. Bütün sahabeler orada belki binden fazla sahabe bunu duydu, işitti. Hatta onun ağlaması arttıkça sahabeler de ağlamaya başladılar. Hatta öyle ağlıyordu ki mescit lerzeye gelmiş, deprem olmuş gibi sallanmaya başladı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hemen üç basamaklı minberden indi, o direğin yanına gitti, elini onun üstüne koydu, onu teskin etti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zikrinden, onun yanında olmaktan ayrı düştüğü için, ayrı kalacağı için onun hasretinden, o ayrılığa dayanamayıp ağlamıştı. Efendimiz dedi, istersen seni minberimin altına koyayım, istersen seni cennete dikeyim. O direk cevap verdi. Direkt konuşuyordu. Söyledi, dedi ki beni cennete koy ya Resulallah. Orası öyle bir yerdir ki orada zeval bulmak yoktur. Orada beka vardır. Müminler benim meyvelerimden orada ebediyen yesinler dedi. Tabiinin büyük imamı Hasan-ı Basri bunu anlatırken diyor ki kuru bir direk bile Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan ayrı düşmekten böylesine ağlıyor. Bizler ondan bu kadar ayrıyız. Bizler daha ziyade ağlamaya müstahakız.
İşte Cenab-ı Hak bir kuru direk üzerinden, bir odun parçası üzerinden bize ders veriyor. Odunlaşmış kalplerimizin, taşlaşmış kalplerimizin, ağlamayan gözlerimizin bunda alacağı çok fazla ibret var.